Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Necati Spor haberlerini sunuyorum.
Çok alakasız. Necati ve spor kelimeleri arasına sosyal mesafe lütfen.
İlk spor haberimiz futboldan geliyor. Remzi balon sektirme rekoru kırmak üzereyken Balkanlardan gelen soğuk futbolcu dalgası olaya karıştı.
Klasikleşmiş laflar. Balkanların soğuğu, komşuların tavuğu.
Ancak ayağa temas olmadığı için hakem düdüğünü çalmadı. Yaşanan olaydan sonra futbol piyasaları ayran gibi çalkalandı.
Çalkaladı da çalkaladı.
Gündemimizdeki bir diğer haber basketboldan geliyor. Şakir elindeki kağıdı top yapıp çöp kovasına basket atmak isterken bir türlü isabet ettiremedi.
Görünmez basketçinin inanılmaz bloğu az sonra.
Şakir taraftar eksikliği hissettiğini fark edince kendi taraftarını kendi getirdi. Ancak kumpirle oyuncaklarını paylaşmayınca kumpir küsüp karşı takımı desteklemeye başladı.
Kral Şakir'e büyük ayıp.
Şakir yine basketi bulamayınca çöp kovası sinirlendi ve topu yerden alıp kendisi basket yaptı. Bu hareket yılın en muhteşem hareketi seçildi.
Kolları olan çöp kovası.
Oh! Ve gündemimize erik gibi düşen bir son dakika gelişmesi.
Gerçekten de erik düştü. Şok şok şok.
Muhteşem yetenekli, inanılmaz reflekslere sahip, süper düper müper profesyonel Necati'nin adı dünyanın en iyi e-spor takımı Savaşçı Civcivlerle anılıyor.
Süper düper müper diye bir isim uydurdu. Ortalık karıştı.
Fil Necati, yani beni takımında görmek isteyen civcivler evimi bastı.
Orasını anladık.
Avizemin üstüne çıkıp kafama erik atıyorlar. Uha uha!
Yıllık maaşı da erikle öderler artık.
Spor programını burada sonlandırsam iyi olacak. Çünkü karpuz atmak üzereler. Karpuz değilmiş, Peyami babaymış.
Espor mespor anlamam dedim, sinirlendiler.
Oha! E, bir videonun daha sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz? Savaşçı civcivlere katılmamı istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz yeterli. Görüşürüz.
Muz orta diye buna denir. Güle güle.
Aa!